Hepinize merhaba arkadaşlar. Jasmine the Tutor İngilizce kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz kanalımızda çeşitli konuları sizlere anlatmaya çalışıyorum. E, zamanlara başlamıştık. Bugün size anlatacağım tense Simple Past tense arkadaşlar. Yani Türkçe'de geçmiş zaman. Öncelikle e, past form of to be ile başlamak istiyorum. Çünkü öğrencilerimiz biraz karıştırabiliyorlar kullanımını. To be'nin geçmiş e, zaman hali arkadaşlar she, he, it özneleri için olumlu was, olumsuz wasn't sevgili arkadaşlar. E, you, we, they özneleri için ise were, weren't sevgili arkadaşlar. To be'nin geçmiş hali yani was, were ile ifade ettiğimiz cümleler sevgili arkadaşlar isim cümleleri veya durum cümleleri. E, I was in New York last week. Geçen hafta New York'taydım. Yani bu bir durum cümlesi sevgili arkadaşlar. Herhangi bir olay ifade etmiyor. Soru cümlesi yaptık. Soru cümlesinin nasıl e, olduğunu görebilmek için. Soru cümlesinde biliyorsunuz başa getiriyoruz yardımcı fiilimizi. Were you at home yesterday evening? Dün akşam evde miydin? E, yine durum cümlesi arkadaşlar. At home, evde miydin? Were you? Soru cümlesini nasıl yapıyoruz sevgili arkadaşlar? Yardımcı fiilimizi başa alarak yapıyoruz. Sonra özne, sonra da durum mu ifade ediyoruz. Diğer bir cümlemiz olumsuz cümlemize örnek. They weren't late this morning. Bu sabah gecikmediler. Yine bir eylem yok. Bakın durumu ifade ediyor. Gecikmediler derken. Was it a good film? İyi bir film miydi? Cevap verirsek arkadaşlar, kısa cevap verirsek yes it was veya no it wasn't şeklinde cevap verebiliriz. Yine arkadaşlar işte e, hava durumunu söylerken, saati söylerken geçmiş için was were'ü kullanabiliriz. It was cold yesterday. Dün soğuktu. Was kullanmış gördüğümüz gibi. Ve yine bir soru cümlesi. Were they tired after the journey? Seyahatten sonra yorgunlar mıydı? Were bu sefer öznemiz they. Yine ne kullanabilirdim öznelerden burada sevgili arkadaşlar? You veya we öznesini kullanabilirdim. Ee, yine olumlu bir cümlede kullandık. The train was late again this morning. Bu sabah tren yine gecikti. Yine bir durum e, cümlesi sevgili arkadaşlar.
E, durum cümlelerinin dışında bir de bakalım e, W H question'larla nasıl kullanıyoruz? E, örnek olsun, birkaç tane e, cümleye bakalım, soru cümlesine. Where were you? Şimdi öğrencilerimiz çünkü arkadaşlar simple past tense'de fiil kullanımıyla e, bu e, to be'nin past halinin kullanımını karıştırıyorlar. E, yani buna fiil ekleyerek yapıyorlar cümleleri genelde. O yüzden buradan başlamak istedim. Where were you? I was at school. Okuldaydım. Neredeydin? Okuldaydım. Who were you with? Kiminleydin? I was with Ali. Ali ile idim. Who was he? Kimdi? He was my friend. Benim arkadaşımdı. Where was she? Neredeydi? Her bir soruyla ayrı bir e, soru e, cümlesiyle, e, kalıbıyla soru cümlesi yaptık. She was at the cinema. When was it? Ne zamandı? It was on Thursday. Where were we? We were in the garden. Bahçedeydik. How were you? Nasıldınız? We were fine. Where were they? They were at home. Neredeydiler? Evdelerdi. Gördüğünüz gibi W H question'larla was ve were nasıl kullanıldığımıza dair burada birkaç örnek verdik sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi to be'nin past halini işledikten sonra simple past tense'e fiillerde nasıl kullanıyoruz? İşte burası önemli bir konu sevgili arkadaşlar. Simple past tense'te fiilleri iki şekilde kullanıyoruz. Birincisi regular verbs dediğimiz, regular verbs dediğimiz fiillere ed eklediğimiz zaman oluşturduğumuz e, fiillerle kullanıyoruz. Diğeri ise irregular verbs, regular verbs düzenli fiiller, irregular verbs düzensiz fiiller sevgili arkadaşlar. Regular fiillere ed ekliyoruz. Irregular fiillerin ise ikinci hallerini kullanıyoruz. Peki hocam biz bunları nasıl öğreneceğiz derseniz arkadaşlar en çok kullanılan fiillerin ikinci hallerini hatta ilerleyen zamanlarda perfect tense'te kullanmak üzere üçüncü hallerini ezberlememiz gerekiyor. Bununla ilgili birçok fiil listesi var. İnternette bulabilirsiniz. Öğrenci arkadaşlarımızın İngilizce kitaplarının arka kısımlarında da yer alıyor. Yani hepsini olmasa bile en çok kullanılan fiillerin ikinci hallerini ve üçüncü hallerini bilmemiz gerekiyor sevgili arkadaşlar.
Şimdi e, regular'lardan örnek birkaç tane. Work, worked, stay, stayed gördüğünüz gibi. Watch, watched hepsine ed ekledik. E, düzensiz fiillerimizden de eat, ate, leave, left, see, saw örnek birkaç tane ben yazdım buraya. Drink, drank, speak, spoke, have, had, go, went, meet, met. Mesela bunlar da yine en çok kullandığımız fiillerden sevgili arkadaşlar. Şimdi fiilleri verdikten sonra hadi gelin bakalım Simple Past Tense'in cümle yapısına nasıl kuruyoruz cümleleri. Arkadaşlar, Simple Past Tense'de yardımcı fiilimiz did. Bütün özneler için aynı. Gördüğünüz gibi buraya bir soru işareti koydum ben. Bu ne demek? Did yardımcı fiilini soru cümlelerinde kullanıyorum demek. Olumsuz cümlelerde ne kullanıyorum sevgili arkadaşlar? Didn't kullanıyorum ve ben buraya bir eksi koydum. O zaman bu ne demek sevgili arkadaşlar? Olumlu cümlede ya fiili e, regular ise ed almış haline, irregular ise fiilin ikinci halini kullanacağım. Did ve didn't olumlu cümlelerde hiçbir şekilde kullanılmıyor. Şimdi örneklerimize bakalım. She played basketball in the school garden. Okul bahçesinde basketbol oynadı. Gördüğümüz gibi played sevgili arkadaşlar düzenli bir fiil, e, regular ve ed almış. Soru cümlesine geçtiğimiz zaman soru cümlesinde did, did she play uh, basketball in the school garden? Okul bahçesinde basketbol oynadı mı? Did'i koyduktan sonra ben buraya fiil tekrar birinci haline dönüyor sevgili arkadaşlar. Ed takısını kaldırıyorum. Basketbol oynadı mı? Olumsuz haline bakalım. She didn't play basketball in the school garden. Okul bahçesinde basketbol oynamadı. Yine olumsuz yaparken sevgili arkadaşlar fiil birinci haline dönüyor. Ee, şimdi şöyle bir soru cümlesini. Did she play basketball in the school garden? Okul bahçesinde basketbol oynadı mı? Cevap verdiğimiz zaman kısa cevap verirsek yes she did yardımcı fiille cevap veriyorum kısa cevapta. Olumsuz cevap no she didn't yine yardımcı fiilin olumsuz haliyle cevap verebiliyorum. Burada düzenli bir fiile örnek verdik. Bir de düzensiz fiile örnek verelim sevgili arkadaşlar.
Meet, met, karşılaşmak. They met ikinci halini. Bakın bu olumlu bir cümle. With their friends at the restaurant. Restoranda arkadaşlarıyla karşılaştılar. Soru halini yazıyorum. Did they meet with their friends at the restaurant? Restoranda arkadaşlarıyla karşılaştılar mı? Bakın meet arkadaşlar birinci haline dönmüş soru cümlesiyle yazarken. Olumsuzunu yapalım sevgili arkadaşlar. They didn't meet with their friends at the restaurant. Restoranda arkadaşlarıyla karşılaşmadılar veya buluşmadılar diye de çevirebilirim. Yine olumsuzunu yazdığımda meet birinci haline döndü. Kısa cevap verirken nasıl veriyorum? Did they meet with their friends at the restaurant? Yes, they did. Olumlu cevap yardımcı fiille verdim sadece. No, they didn't. Olumsuz cevap yine yardımcı fiilin olumsuz haliyle verdim sevgili arkadaşlar. Şimdi common tense markerlar nelermiş bir bakalım. Yani en çok kullanılan zaman e, ifadeleri simple past tense'te. Last week, last year, last month, last night. Geçen anlamındaki, geçen gün, geçen hafta, geçen gece. A week, a day, two years ago, önce, bir hafta önce, iki yıl önce derken. Yesterday, dün, dün sabah, dün akşam derken. The day before, dünden önceki gün. The other day, önceki gün derken yine sevgili arkadaşlar. Yani bu ifadeleri gördüğümüz zaman biz simple past tense kullanacağız o cümlede. Then, o zamanlar. At the time, at that time, yine o zamanlar sevgili arkadaşlar. Previously, öncesinden. In ancient times, yine eskiden derken, eski zamanlarda derken simple past tense kullanacağız. Şimdi W H e, question'larda, sorularda nasıl kullandığımıza dair birkaç örneğe bakalım isterseniz. What did I learn? Ne öğrendim? What did I learn? You learned French. Fransızca öğrendin. Where did you go? Nereye gittin? I went to the cinema. Who did see, he see? Kimi gördü? He saw his girlfriend. Where did she come from? Nereden geldi? She came from Mardin. When did it drink it? Ne zaman içti? It drank it at noon. Öğlende içti. Where did we meet them? Onlarla nerede buluştuk? We met them at the cafe. Kafede buluştuk.
How did you go to school? We went to school by bus. Nasıl gittiniz okula? Otobüsle gittik. Where did they have lunch? Nerede öğle yemeği yediler? They had lunch in our house. Ee, bizim evde öğlen yemeği yediler. Altı çizili yerler arkadaşlar. Sorular, soru cümlelerinin cevapları. Tam olarak cevapları. Bu da e, W H question'ların kullanımına dair örneklerimizdi. Şimdi Simple Past Tense'de şöyle bir e, bazen sınıfta da çok fazla karşılaşıyoruz öğrencilerimizle. E, who'nun kullanımı e, ile ilgili bazı sıkıntılar yaşıyoruz. Ne yaşıyoruz hocam derseniz şu tür e, iki tane örnekle sizlere anlatmaya çalışacağım bunu. Who did you see last night? Dün, şimdi bu sorunun öznesi ne arkadaşlar? You. Sen dün gece kimi gördün? Neyi soruyor bana? Sen. Gören kim? Sen. Özne. Kimi gördün? Yani gördüğün kişiyi soruyor. Cevap veriyorum. Öznesi var bu cümlenin. You. I saw Daniel last night. Dün gece Daniel'ı gördüm. Öznesi kimi gördün? Cevap Daniel'ı gördüm. Who did, did they visit last year in Bodrum? Geçen sene Bodrum'da onlar kimi ziyaret ettiler? Vereceğim cevap cümlenin bana nesnesini verecek. Kimi ziyaret ettiler? Öznem var burada. They öznem. Burada da you'ydu. Soru cümlesinin öznesi var. Yine öznemle cevap veriyorum. They visited their grandparents last year in Bodrum. Geçen sene büyük annesiyle büyük babasını ziyaret etti. Ettiğim kişi, nesnesi cümlenin. Kim etti? They. Şimdi neden bu kadar vurgulu anlatıyorum? E, çünkü şu cümleler biraz daha farklı e, bu bahsettiğim cümlelerden. Şimdi who used my computer? Arkadaşlar bu soru cümlesinin bir öznesi yok bakın. Öznesi. Çünkü soru cümlesi özneyi soruyor. Soru cümlesi özneyi soruyor. Who used my computer? Benim bilgisayarımı kim kullandı? Bu sorunun cevabı bana özneyi verecek. Şimdi özneyi bilmediğimiz için de özneyi sorduğumuz sorulardan did yardımcı fiili yok bakın. Fiilin ikinci halini kullandık soru sorarken sevgili arkadaşlar. Ee, Jack used my computer. Jack benim bilgisayarımı kullandı. Kısa cevap verirken de yine yardımcı fiili kullanarak kısa cevap veriyorum. Jack did. Jack kullandı.
Şimdi bu çok önemli. Özneyi sorduğumuz sorularda did yardımcı fiilini kullanmıyoruz ve fiilin ikinci halini kullanıyoruz sevgili arkadaşlar. Bir sonraki örneğe bakalım. Who broke the vase on the table? Masadaki vazoyu kim kırdı? Kim kırdı? Özneyi soruyorum. Cevap bana özneyi verecek. Broke. O yüzden fiilin ikinci hali. Kim kırdı? Cevap: Your sister broke the vase on the table. Kız kardeşin kırdı. Kısa cevap verirken de your sister did şeklinde kısa cevap veriyoruz. E, bu biraz e, şeyde sıkıntı oluyor. E, o yüzden tekrar anlatmak istedim sevgili arkadaşlar. E, şimdi e, şeye bakalım. Simple past tense nerelerde kullanılıyor? Simple past tense, we use simple past tense for the events which started and finished in the past. Geçmişte başlamış ve bitmiş olaylar için kullanıyoruz sevgili arkadaşlar. We had a meeting, toplantı yaptık and talked about the general problems of the office last weekend. Geçen hafta toplantı yaptık ve ofisin genel problemleri hakkında konuştuk. Oldu, bitti. Bitmiş bir olay sevgili arkadaşlar. İkinci kullanıma bakalım. We use this tense to express past habits and customs. Eski alışkanlıklar için kullanıyoruz. My father ate a lot of pasta when he was in Italy. Babam İtalya'dayken çok fazla makarna yedi, yerdi demek istiyor sevgili arkadaşlar. Yerdi, yedi. When I was a child, ben çocukken, we had breakfast at five o'clock every day. Saat beşte, her gün beşte kahvaltı yaptık. Yani yapardık demek istiyor. Bakın arkadaşlar, every day var. Every day var. Şimdi sanki every day olunca her gün yaparım, illa simple present tense olmasına gerek yok. Geçmişteki bir alışkanlıktan da bahsedebiliyoruz. Bir diğer kullanım sevgili arkadaşlar. Simple past is used to express a series of past actions following one another. Ee, birbiri peşine olan olaylar için kullanılıyor e, demek istiyor sevgili arkadaşlar. E, it was half past nine when I left home. Evden ayrıldığımda saat dokuz otuzdu. I called a taxi and asked the driver to take me to the factory. Taksi çağırdım ve şoförden beni fabrikaya götürmesini istedim. Sırayla anlatmış olayları sevgili arkadaşlar. İşte yine geçmişte peşi peşine olan olayları e, anlatmak için kullanıyoruz Simple Past Tense'i. Evet sevgili arkadaşlar, bu videoda size Simple Past Tense'i anlatmaya e, çalıştım. Umarım sizler için faydalı olmuştur.
Lütfen kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.